Kardeşim vallahi süper kahraman olmak da zor ya. Bütün gün şehri kolaçan et. Bütün gün insanları kurtar. Ne oluyor lan orada? Eyvahlar olsun, bina düşüyor. Merak etmeyin, ben buradayım. Binayı şimdi tutup kaldıracağım. Karıyı kızı kurtarmaktan erkekleri kurtaramıyoruz. Ablacım git artık, sonsuza kadar tutamam bunu. Ya bu bina da zaten düşmeyecekmiş yani. Hani e, üçgen bir şekilde kaldı yani. Neyse biraz daha uçalım. Var mı yardıma ihtiyacı olan? Sen kimsin lan? Kel. Kel oldu ki. Ah! Ne vurdu bana? Koca kertenkele şehri yakıyor ama ben ben yer miyim oğlum? Böyle yaratıklar da nereden geliyor da beni buluyor. Al sana. Şş, kimse izliyor mu lan? Kimse izliyor mu? O kadar şehri kurtarıyoruz oğlum. Videoya falan çekin. Oh! Bağlıyorum seni. Böyle şeylere de kaybetmeyin kardeşim. Süpermenliğin bir onuru kalmadı. Aa! Sen burada mıydın lan? Sen kimsin oğlum? Bir tane yumruğu ağzına çıkayım da gör şimdi. Bekle bekle. Bekle. Hadi vursana gerizekalı, vursana. Ben orada mıyım? Mal. Mal. Ah, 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 ah. Ne oluyor lan? Boğazımı sıkıyorlar. Lan git lan. Dur bunun da etrafında uçayım. Hoppa. Buz gibi nefesim var. Nefesini keserim. Memur bey. Memur bey yani ben bütün işi hallettim. İhale size kaldı. Her şeyi ben yaptım. Adamı götürüyorsunuz.